Tarafta da hidden seçimi var. Evet. Bu tarafta gizlilik bir tercih etmiş. A R dokuz nokta iki. O yüzden gizlilik moduyla çok zorlayıcı bir harita değil. Evet, haritanın ilk kıranı Akhaten oluyor. Oradaki ufak side section'dan. Diğer tarafta NexDen epey rahat aslında. Şunu kaydıramadım. Gene kaymış. Evet, NexDen de kırdı. NexDen bir tık sinirlenmiş olabilir. Şu an Akhaten combo olarak daha önde. Doğruluk oranında yüzde birlik bir geride olsa da. Ve evet, kırdı abi. Ben konuşamadım. İki oyuncu da trade'ledi bu arada. Aradaki fark sekiz bin ve doğruluk oranları birbirinin neredeyse aynısı. O yüzden yani durumun dönmesi an meselesi. Burada çok ufak bir solo section var. Build up. Bakalım iki oyuncu da build up'ta kıracak mı? Evet, ikisi de sıkıntı yaşamadı. Anaki'ye geçiyoruz. Burası bir tık daha aim ağırlıklı. Yalnız, e, NexDen'in doğruluk oranı daha yüksek olduğu derken Akhaten kırdı ve şu an ibre hızlı bir şekilde NexDen'e dönecek. Ve Akhaten'le çevirebilecek iyi bir combo da yok şu anlık. Evet, Akhaten bir kez daha kırdı ve NexDen burada kendi seçtiği haritayı kazanacak. Evet, doksan binlik bir fark. Durum üç ikiye geldi. İki oyuncu da seçtikleri haritaları